Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Pet Shop oynamayalım. Pet Shop arkadaşlar. Zirve varmış. Zirve, bir dakika. 1+1+1 vs mağara arası. Çift diyelim buna. Çok komik yazmış bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, artık biz de hazır. Dur bir dakika. Çakılın, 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 çakılın. Hay. 52 canım kaldı arkadaşlar. Bu arada çok garip konuştuğumun farkındayım. Çünkü ben çekilin yerine çakılın dediğim için. Şunları toplasam mı? <gasps> Esma yardım et. Öl ya. Öl. Beni koru. Hesaplaşma. Lütfen yardım et. Ben ölüyorum. <laughs> Takımımız birinci oldu arkadaşlar. 42 tane kazanmışız. Hadi bunu da seçelim arkadaşlar. Dım dım. Dım dım.
Ya çok olsana. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşım nereden arkadaşım? Benim sınıfımdan arkadaşımın grubundaki arkadaşım, yani o şekilde anlatayım size. Bu kalemun öldü. Canı darmadağın bölündü. <laughs> Bir işe yara ya. Bir işe yara ya. Yara. Bir işe yara. Ona buna kara. Allah'ım ben ölüp ölüp duruyorum. Al işte o da öldü arkadaşlar. Tut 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 tum. Yıkılmam asla. Ya 8 tane ne işe yarar? Şunu seçelim. Tamam, şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Hazır butonundayız ve bastık. <laughs> Tım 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 tım. Aman tanrım. Ups. Elmasımı alın. Boşa orada kalavermesin. Allah'ım. <laughs> Çıkırttı. Buralarda biri var mı? Hep çimenlerin içinde olur da insanlar. Of, şu bombalayan kişi var ya, öldürüyor beni arkadaşlar. <laughs> Elif ölüp durmaktan bıkkınlık geldi ya. Çekul. Ah. Hayır ya. Olmaz böyle şey ya. Geri sayımı durdurmak için birini öldürmem lazım. Hadi birini öldürün şunların. Of, kaybettik ya. Neden böyle oldu?
<laughs> Şey seçelim. Seçiyoruz arkadaşlar direkt. Direkt bakın direkt. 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 Şurada 3 tanecik şey var. Çok iyi. Çok iyi. Ben 2 tanesini aldım. Şöyle bir vurayım. Altın arkadaşlar. O da benim gibi bir YouTuber'mış. Yardım etsene. Esma Nur burada doğru. Aha öldü. Öldü. Sinir oldum şu an. Sinirimi çıkartıyorum arkadaşlar. <laughs> Ölme. Ölme. O da tamam dedi arkadaşlar. Tekrar oynuyorsun. Bu arada ses geliyorsa... Oş, bir dakika ya. Dokunamıyorum. Daha 8 dakikacık olmuş. Ölme. Sakın. Savaşabildiğin kadar kaç. Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. İntikam.
Ya. Neyse arkadaşlar, ikinci sıradayız. Dın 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 dın. Artı 20. 200 yıldız toplayacağım arkadaşlar. Ses geliyor değil mi arkadaşlar?
Öyle atıyor, öbür elini öbür arkaya atıyor. Öyle değil, öyle değil. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Nasıl yapıyordun ki onu? Şöyle yapıyor bak. Şöyle yapıyor. Böyle sert yapmasın zaten. Şöyle yapıyor direkt. Ha yapıyor zaten şimdi arıyorum. Heh.
O kadar mı demiş. Oh my god dedi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, o zaman ben bu videoyu kısa tutarım.
Arkaya atıyor yani. Nasıl öne atıyor? Arkaya atıyor yani. Her şeyi yani.
Çıkırta. Çıkırta. Hadi kabul, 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 kabul et, kabul et.
Şöyle var ya. Şöyle yapıyor.
Kabul, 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 kabul et.
Arkaya yapıyor yani. Böyle anladın mı?
Bu arada Instagram sayfam lpsm adres hakeri takip edebilirsiniz.
Bak şimdi bak. Bak. Bak.
Bak.
Arkadaşlar şurada bekleyeyim de takım arkadaşım gelsin. <coughs> Neyse olsun, canımıza değsin arkadaşlar.
Zaten sorunun çözümü hemen yapıyorum.
Görüşürüz.